Bari kusura bakmayınız, boynu bükük bırakmayınız. Eğlendireceğiz sizleri, alkışlayın bizleri.
Değerli okul müdürü ve müdür yardımcımız, öğretmenlerimiz ve kıymetli veliler, okulumuzun 1B sınıfının hazırlamış olduğu okuma bayramı programına hoş geldiniz. Okulumuzun açılışından bugüne çok zaman geçti. Bu sürede çok çalıştık, çok yorulduk ama başardık. Sizin destek ve güveninizi boşa çıkarmadık.
Sevincimizi, coşkumuzu sizlerle paylaşmak için bu bayramı düzenledik. Lütfen olabilecek hatalarımızı hoş görüp anlayışla karşılayınız. Bu bizim ilk gösterimiz ve biz çok heyecanlıyız.
İsterseniz arkadaşlarımızı daha fazla bekletmeyelim, programımıza geçelim. Açılış konuşması için öğretmenimiz Davut Yıldırım'ı buraya davet ediyorum.
Kıymetli velilerim, değerli misafirler, hepiniz bizim bu etkinliğimize hoş geldiniz. Aylardan Eylül benim yeni öğrencilerim oldu, onların yeni öğretmenleri. Günler geçtikçe birbirimizi daha iyi tanıdık ve tanıdıkça da çok sevdik. Kısıtlı imkanlarla yapabileceğimizin daha güzelini yapmaya çalıştık. Her başladığımız iş beklediğimizden daha güzel oldu. Ben öğrencilerime, öğrencilerim bana yardımcı oldular. Velilerimizden de hep destek gördük. Çalıştıkça okuyup yazdık, öğrendik. Birbirinden güzel etkinlikler yaptık. Altının kıymetini sarraf bilir misali, bilmeyen ne bilsin bizi, bilenlere selam olsun diyerek selametle bugünlere geldik. Emeklerimizin karşılığı bu eğlenceyi hazırladık. Bu mütevazi programımıza geldiğiniz için teşekkür ederiz. Hepiniz hoş geldiniz. Arkanıza yaslanın seyredin bizi.
Öğretmenimize teşekkür ediyoruz. Bütün harfler yüzüme alay eder bakardı. Eğri büğrü çizgiler çok canımı sıkardı. Şimdi de Yalancı Çoban isimli şarkıyı söylemek üzere arkadaşlarım Zebrera Şahin, Rabia Kozak, Recep Özbey, Cansu Taşdemir, Recep Aktürk, Mustafa Balli'yi sahneye davet ediyorum.
Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde bir küçük çoban varmış, yalancılık yaparmış. Yalancı, yalancı, sana kimse inanmaz. Yalancı, yalancı, sözüne kimse kanmaz. Sürüsünü alarak, kavalını çalarak çıkmış bir gün kırlara, çiçekli bayırlara. Yalancı, yalancı, sana kimse inanmaz. Yalancı, yalancı, sözüne kimse kanmaz. Yalancıktan bağırmış, köy halkını çağırmış.